Merhaba arkadaşlar. Size İstanbul'da gezilebilecek yerleri söyleyeceğim bu videoda. Birinci yerimiz İstanbul Galata Kulesi. Kule 507 yılında tahmin edileceği üzere Bizans İmparatoru Anastasius tarafından Fener Kulesi olarak ahşaptan inşa edildi. 1348 yılında Cenevizlerin idaresine geçerek İsa Kulesi adıyla yığma taştan yeniden yapıldı. Osmanlı yönetimine geçmesiyle Fatih Sultan Mehmet'in 1453 yılında İstanbul'u fethiyle gerçekleşti. 15. yüzyılda zindan, 16. yüzyılda yangın kulesi olarak kullanıldı. 17. yüzyılda Hezarfen Ahmet Çelebi'nin kollarına taktığı kanatlarla kuleden Üsküdar'a kadar uçtu. Kule 1832'deki Galata yangınında hasar gördü. Ancak daha sonra 2. Mahmut tarafından onarılarak işaret kulesi olarak kullanıldı. Bugünkü görünümüne ise 1967 yılındaki restorasyonun ardından ulaştı. Yüksekliği yaklaşık 70 metre, yarıçapı ise aşağı yukarı 10 metredir. İkinci yerimiz de en büyük saray olan Topkapı Sarayı. Osmanlı Hanedanı'nın ve imparatorluk tarihinin simgesel ve fiziksel en büyük ürünü olan Topkapı Sarayı, İstanbul'un en büyük sarayıdır. Fatih Sultan Mehmet tarafından 1460 ila 1478 yılları arasında inşa ettirildi ve zaman içinde saraya bazı ilaveler yapıldı. Osmanlı padişahları ve saray halkı 19. yüzyılın ortalarına kadar burada yaşadı. Ancak saray 1850 başlarında 19. yüzyıl devlet merasimleri gereksinimlerini karşılayamadığı için Sultanlar Dolmabahçe Sarayı'na taşındı. Topkapı Sarayı bir saray kenttir. Dolayısıyla zamanında binlerce kişi yaşadı. 3 Nisan 1924'te saray Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle müzeye dönüştürüldü. Üçüncü gezilip ve görülmesi gereken yerimiz en büyük cami olma özelliğiyle Süleymaniye Camisi'dir. Sadece Osmanlı'nın değil, dünya mimarisinin de en gösterişli örneklerindendir. İstanbul'un külliyesiyle birlikte en büyük camisi olma özelliği taşıyan Eminönü'nde kendi adıyla anılan semtte yer alan Süleymaniye Camii, Mimar Sinan'ın 1551 yılında yapmaya başladığı 7 yıl süreyle üzerinde çalıştığı ve kalfalık eserim diye nitelendirdiği camidir.
Burası sadece Osmanlı mimarisinin değil, dünya mimarisinin de en önemli gösterişli yapıları arasında ve Osmanlı İmparatorluğu'nun simgelerinden sayılıyordur. Cami külliyesiyle birlikte 70 dönümlük bir arazi üzerinde yer alıyor. Bu arazide külliye içinde tüm yapılar ortada cami olmak üzere U biçiminde sıralı, cami ile Kanuni ve Hürrem'in türbelerinin olduğu hazire dışında külliye içinde medrese, kütüphane, hastane, hamam, imare ve dükkanlar yer alıyor. Kubbesi 53 metre yüksekliğinde ve 26,5 çapında olan caminin 4 tane minaresi vardır. Dördüncü sırada İstanbul'daki kiliselerin en büyüğü Saint Antoine Katolik Kilisesi'dir. Saint Antoine Katolik Kilisesi İstanbul'da hala kilise olarak kullanılan binaların en büyüğüdür. Saint Antoine Katolik Kilisesi'nin bulunduğu yapı İtalyan Gotik tarzındaki bu binanın mimarı Mongeri'dir. Kiliseye geniş bir avluyu geçerek geçiliyor. Cephesi kırmızı tuğlalarla örülü olan bu binanın yapımına yaklaşık 1906 yılında başlanmış ve bina İstiklal Caddesi'nin ilk betonarme yapılarından avluda bulunan Saint Antoine apartmanlarının. 5. sırada da Vaftizci Yahya Kilisesi vardır. 456-463 yılları arasında Doğu Konsülü Stodius tarafından Vaftizci Yahya adına inşa ettiren 7 kulede bulunan Vaftizci Yahya Kilisesi 1486'ya doğru yani 2. Beyazıt döneminde İmrahor İlyas Bey tarafından zaviye ve cami haline getirildi. Bugünkü adıyla İmrahor Camii olarak bilinir. Kilise ve manastır olarak kullandığı dönemlerde patrikler burada yetişmiş ve yapı İmrahor Camii adıyla şehrin en büyük camilerinden biri olarak anılmıştır. Kısacası sonradan camiye dönüştürülmesine rağmen İstanbul'da yapılan en eski kilise ve İstanbul'un en eski dini yapısı burasıdır. 1782'de yanmış, 1820'de onarılmıştır.
7. sırada en büyük ada olan Büyükada'dan bahsedeceğim. Adı üstünde yabancıların Prens Adaları olarak adlandırıldığı İstanbul açıklarındaki adaların en büyüğüdür. Yüz ölçümü 5.4 kilometre kare olan adanın nüfusu yaklaşık 7500'dür. Ancak yazlık evlerin yoğunluğu sebebiyle yaz nüfusu daha fazladır. Ayayorgi Kilisesi ile Ayayorgi Manastırı Büyükada'da bulunur. Her yıl 23 Nisan ve 24 Eylül tarihleri arasında pek çok insan kilisenin üzerinde bulunduğu 200 metrelik tepeye tırmanır ve inancına göre dua edip niyet tutar. Ortodoks papazlardan da dua diler. Yine tarihi yapılı olarak Hristos Kilisesi ve Manastırı ile Rum Yetimhanesi buradadır. Ada içinde ulaşım bisiklet, faytonlarla sağlanır. 8. ve sonuncu alanımız ise Çilinkoz Mesire alanıdır. Çatalca'nın 46 kilometre, Yeniköy'ün ise 10 kilometre kuzeybatısında bulunan Çilinkoz, Çatalca'nın Binkılıç beldesine bağlı, çevresinde ormanlar olan geniş kumsala sahip bir koydur. Çilinkoz, İstanbul'un en zengin ekosistemine sahip mesire yeridir. Kamp meraklılarının akın ettiği Çilinkoz, güzel bir kamp alanına sahiptir. Çilinkoz'un toprakları da organik madde açısından oldukça zengindir. Bu durum bölgenin bitki örtüsü yapısını zenginleştiriyor ve hem bitki hem hayvan türleri için kaliteli ve bir yaşam oluşturuyordur. Evet arkadaşlar, bu videoda İstanbul'da gezebileceğimiz 8 tane farklı yerden bahsettim. Bundan sonraki videomuzda neleri isterseniz lütfen yorumlara yazınız. Ayrıca videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın.